Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten kendim için de yaparım, severek de kullanırım diyeceğim güzel bir örnek paylaşacağım. Örneğim için yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak edenler ya da ben bu işlere yeni başladım, nasıl bir yol izlesem diye düşünenler için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak daha önce paylaştığım detaylı videomu izlemelerini öneriyorum. Yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak marka 434 numara arkadaşlar, yeşil ipim. Yazmamın renginin tonuna uygun Altın Başak 85 numara mor tonu kullanacağım. Pembe için 313 numara pembe, böyle bebek pembesi bir pembe kullanacağım. Bir de yine Altın Başak üzerinde krem yazan krem rengi ipim var. Bu üç tonu sıra sıra kullanmayı düşünüyorum. Her zaman kullandığım 22 numara tığımı yine bu oyamda da tercih ettim. Hemen örneğime başlamak istiyorum. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturacağım. Kolay bir çimeni var arkadaşlar. Üst kısmı da biraz çimenine kıyasla biraz oyalayıcı ama üst kısmı da yine zor değil. Verdiğim sayılara göre tığlamadan itibaren giderseniz aynı sonucu elde ederiz. Ondan bir şüpheniz olmasın. Geldim tığ battının altından ipimi bu şekilde sık iğne ile tutturuyorum. Burada bir tane zincir çekeceğim. Çünkü örümcekle devam edeceğim için daha sonrasında örümcek biraz gevşetebilir. İpimizi sabitlediğimiz yer sağlam olsun. Küçük bir örümcek yapıyorum. Şöyle yan tuttuğum zaman yaklaşık 2 tığ battı büyüklüğünde diyebiliriz. Buradan bir defa doluyorum ipimi. Tığ battıda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Birinci de 5, ikinci de 6. Ortadaki kirpik birazcık diğerinden uzun olsun diye. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi bu şekilde düğümledim. Aşağıya doğru kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi de sayıyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci. Düzeltiyorum burada tığ battı, trabzanımı. En son kullandığım tığ battıya 6. sık iğnemi de yaptım. Çiçek yuvaları arasında benim kullanacağım çimenim bu çimen arkadaşlar. Bir tane yuva, bir tane çimen şeklinde gidiyorum. Şimdi yuvamızı yapalım. Yine küçük bir örümcekle başlıyorum. Örümcekler uzun olmasın arkadaşlar. Bir defa doluyorum. Tığlamamda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım yine. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden girip düğümlüyorum bu şekilde. Aşağıya doğru ikinci sık iğnem 7 tane olacak. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, bu şekilde yedinciyi de yapalım. Sekizincisi En son kullandığım tığ battıdan bu şekilde tutturuluyor. Burada kirpik yapmadığım için normalde 5 tane yaptığım yere şimdi 7 tane sık iğne yaparak devam ettim. Yine örümceğimi yapıyorum. Örümceğim yaklaşık 2 tığ battı uzunluğundaydı. Bir kez doladım. 2 tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Bu ilk kirpiğimdi. İkinci kirpiğimin birazcık daha uzun olmasını istiyorum. Bunun için de üstüne 6 tane zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Kirpiğimi düğümlerken yaptığım sık iğnemle birlikte ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci düzeltiyorum bu şekilde. Ve en son kullandığım tığ battının altından da 6. sık iğnemi yaptım. Böyle bir boş bir dolu gidiyor arkadaşlar bu çimen. Bir tane daha boş yapacağım. Sonra da üst kısmını ben biraz hemen hızlıca arttırırım, ondan sonra üst kısmını beraber yapalım. Bir defa doluyorum. 2 tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinciyi yine tığ battının altından yaptım bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bunu biraz arttırayım. Mantığı anlaşıldı diye düşünüyorum. Bir 3 yapraklı, bir tek yapraklı bu şekilde bir dolu bir boş yazmamızın kenarını dolaşacağız. Dediğim sayılarla giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Bir endişeniz olmasın. Hemen çimenimi biraz çoğaltayım. Üst kısmının yapılışıyla devam etmek istiyorum. Ben örneğim için yeteri kadar çimen yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını dolaşıyoruz. Çok çabuk giden bir çimeni var. Gerçekten hızlı oluyor. Üst kısmı dediğim gibi çimene göre biraz daha fazla oyalıyor ama üst kısmı da gerçekten çok güzel. Hemen ilmeğimi oluşturup başlamak istiyorum. Benim kendim için de yapıp tercih edeceğim örneklerden bir tanesi gerçekten çok hoş. Geldim. İlmeğimi oluşturdum. Bir boş bir dolu gitmiştik. Yaprak olmayan, 3 kirpik olmayan, boş olan yuvadan ipimi tutturarak başlıyorum bu şekilde. Birazcık daha netleştirelim, daha güzel anlaşılsın. Üstüne şimdi ipimi tutturduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çektim. Zincirden kalan, tığımda kalan ilmeğimi biraz daraltıyorum, küçültüyorum. Zincirimin altından geçiyorum, içinden geçiyorum, fıstık yapıyorum burada. İkinci ilmeğim olmuş oldu, üçüncü. Zincirden kalanı da sayıyorum arkadaşlar. Dördüncü, 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14, 10 tane zincir çekmiştim. Bu şekilde zincirimin altından 15 tane ilmek aldım. Tığımın üstündeki görüntü bu şekilde oldu. Şimdi bunun hepsini birden geriye alıyorum. Sıkı bir şekilde düğümlüyorum. Tekrar şu alttaki yeşil renkli yuvama bunu tutturuyorum bu şekilde. Şu şekilde tutturdum arkadaşlar. Şimdi buradan üzerine zincir çekerek devam edeceğim yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Şöyle yapıyorum. Bazen ipin kalınlığından dolayı da zincir sayısı değişiklik gösterebiliyor. Bu şekilde fıstığın etrafını sardığımda şu anda benimki 12. Bir tane daha çekeceğim. Biraz zincirin esnemesi var. Rahat bir şekilde şöyle fıstığın etrafını saracak kadar olsun. Burada örneğimin ters yönünü döndüm. Yine o yeşil yuvamdan zincirimi tutturuyorum sık iğneyle. Üstüne bir zincir çektim. Ön yüzüne döndüm örneğimin. Ön tarafa doğru fıstığı bu şekilde yatırdım. Birkaç defa tığ buna rast gelirse bütün düzeni bozuluyor, kötü duruyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Arkadaki 13 zincirime sık iğne ile girdim. 1 2 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 1 2 zincir. Sık iğnemi yapıyorum. Şu anda 3 oldu. 1 2 zincir çekiyorum. Yine sık iğnem 4. 1 2 zincir. Sık iğnem 5. 1 2 zincir. 6. sık iğnem 1 2 zincir. 7. 2 zincir. Bir sık iğne yapıyorum. 8. 1 2 zincir. Bir sık iğne 9. 1 2 zincir. Bir sık iğne 10. 1 2 zincir. Yine bir sık iğne 11. 2 zincir. Burada fıstığa yaklaştık. Dikkat edin arkadaşlar. Tığ rast gelmesin. 11. 2 zincir. Bir sık iğne 12. 12 tane yaptım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptığımızda verdiğim sayılarla arkadaşlar fıstığın tam etrafını saracak şekilde oluyor. Kaç zincir çektiyseniz ondan bir eksik kirpik yapın. Benim size tavsiyem bu şekilde. Hemen buradan en son geliyorum. Şuradaki yeşil renkli yuvama sık iğneyle ipimi tutturuyorum. Burada ipimi keseceğim. Bu şekilde oldu. Hemen ipimi kesip düzeltip göstereyim size. İpimi yaktım. Görüntü bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi ben diğer renkleri de yapayım. Size diğer renkleri yaptıktan sonra bir arada da göstermek istiyorum. Dediğim gibi tek başına da güzel ama bir araya geldiğinde hepsi çok daha güzel görünecek.
Ben örneğimin diğer çiçeklerini de hızlı bir şekilde tamamladım. Ütüyle birazcık düzelttim. Bu şekilde oluyor. Bence bu örneğin sıklığı da çok güzel. Aradaki çimen sayısının bir tane olması da motiflerin küçük olmasından dolayı gayet uygun diye düşünüyorum. Siz daha seyrek olsun derseniz aradaki çimen sayısını değiştirebilirsiniz. Yakın plan fotoğraflar için beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten çok tatlı oldu. Takip edebilirsiniz. Hem bu oyamın hem de şimdiye kadarki tüm örneklerimin yakın plan fotoğraflarına ulaşabilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel oldu. Keşke vaktim olsa ve bu yazmayı bitirebilsem. Bu renklerle bence deneyebilirsiniz. Çok yakıştığını düşünüyorum. Herkes yapsın inşallah, güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla kullansın. Emeğinize değecek olan bir örnek diye düşünüyorum. Herkese şimdiden kolay gelsin.